Sevgili arkadaşlar, şimdi yeni gelen akümüzü şarja taktık. Diyeceksiniz ki niye şarja taktın? Şundan dolayı yeni gelen aküleri hani yolda gideceği için yarım şarja gönderiyorlarmış. Biz de baktık, voltaj da çok da yüksekte değil. 12.4 gibi bir voltaj gösteriyordu. Ben voltmetreyle ölçtüm. O yüzden şarja taktım. Maksat arabaya da yük olmasın. Aracımızın şu an içerisinde aküsü var. Onu sökmek için ekipmanlarımı getirdim. Şarj olanı zaten olmak üzere, bitmek üzere. Bu yeterli. Zaten sıfıra geldiğinde arkadaşlar terse gidiyor bunda. Sıfıra geldiğinde full şarj olmuş oluyor. Az kaldı şarjı. Ben şarjı tamamen yapmadan bunu sökeceğim. Yenisiyle değiştirmiş olacağım. Eskisini de çıkartacağım. Durum bu arkadaşlar. Size paylaşım yapacağım. Ondan sonra bir arabayı bir start yapacağız inşallah. Onu da paylaşacağım sizinle. Arkadaşlar aracımızı da açtık. Şu an eski aküsü üzerinde. Bu aküde Yiğit'in aküsü olması lazımdı. Evet, inci mi? İnci aküymüş. Şöyle göstereyim size, ince akü. Fakat ölmüş bir akü. Zaten içimize sinmediği için şarj edip şey diyoruz. 2-3 gün dayanıyor, sonra tekrar bitiyor. Bunu ben bu şekilde satlıkta araçım ama ben bu şekilde vicdanıma uymaz. Ben satsam dahi bunu bu şekilde kimseye veremem. Lastikleri zaten biliyorsunuz, videomuzda gördünüz. Sıfırladık. Goodyear'ın yeni lastiklerini taktık. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu akümüzün yerini sökelim. Akümüzün kutup başlarını çıkartalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar önce üst kelepçesini çıkarttık. Zaten karga burun ve İngiliz anahtarı yapabiliyorsunuz. Kutup başlarını söktük arkadaşlar. Yine karga burun yardımıyla. Şimdi bunu buradan çıkartacağız. Ve yenisini inşallah koyacağız. Yalnız burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta. Bakın burası eksi, burası artı. Yani eksiyi eksiye, artıyı artıya takmayı sakın ola unutmayın. Ters takarsanız çok büyük sorunlarla karşılaşırsınız. Buna çok ve çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu videoda önemli olan bu arkadaşlar. Onun haricinde çok da teferruat gerekmiyor. Eğer şu olayımız var. Eğer ki radyonuz radyo kodluysa bu işlemi yaptıktan sonra radyo kodu isteyebilir. Eğer radyo kodu girmeden bu işlemi yapmak istiyorsanız, eğer akünüz arabanızı çalıştırabiliyorsa çalıştırın. Çalıştırdıktan sonra akü başlarını sökün. O şekilde değiştirin. O zaman size araç sönmeyeceği için, boşa düşmeyeceği için radyo kodu istemeyecektir. Bu da bir bilgi olsun size. Şimdi bu aküyü çıkartalım ve yenisini takalım arkadaşlar.
Sevgili takipçiler, evet, eksi eksiye artı artıya taktık. İyice dibine kadar oturtuyorsunuz sevgili dostlar. Ondan sonra şu dikkat edin, ekipmanları çıkartmayın takarken. Bu ekipmanlar çıkmasın. Ondan sonra vidalarını sıkacağız. Pulcuklarını sıkacağız. Ondan sonra kelepçemizi yerleştireceğiz. Ve ondan sonra bir de marşa basacağız. Bismillah diyeceğiz sevgili dostlar. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar, akümüzü taktık. Akümüz yerinde şu an takılı. Şimdi arabanın içine girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Bir basalım. Bismillah. Evet. Çok şükür. Hemen tıklamayla aldı ya. Akünün, sağlam akünün, yeni akünün gözünü seveyim arkadaşlar. Evet. Şimdi bundan dolayı zaten sıkıntı yaşıyorduk. Tabi saat maat hepsi gitti. Bunları hepsi ayarlamam lazım. Şimdi bunu ayarlayacağız. Evet, elhamdülillah sevgili dostlar. Bunu da sıfırlamış olduk. Hayırlısı bakalım. Bir ayarlarını yapayım. Devam edeceğiz sevgili dostlar. Dışarıdan tekrar göstereceğim size. Arkadaşlar şu tuşlarla önce bir ayarı yapalım sizinle beraber. Siz de görmüş olun. Sıfırlanmış makine için. Enter tuşu şu. Enter tuşa basıyoruz. Settings'e geldik. Burada aşağı doğru inelim. Language dili bulalım. Language'e girdik. İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, Portekizce, Hollandaca, İspanyolca, Türkçe. Türkçeyi seçtik. Evet. Dil tamam sevgili dostlar. Şimdi tekrar yukarı doğru çıkalım. Araç ayarları, ekran ayarları, saat. Önce saati ayarlayalım. Saatimiz navigasyonda ayarlı diyor. Saat kaç? 18. Saatimizi ayarlamamız lazım. Navigasyonu ayarlayacağızmışız. Peki ona navigasyonu ayarlayalım. Geri yapalım. Sürücü desteğini açalım. Sürücü yardımları hepsi açık. Sürücü dikkati, trafik işareti açık. Park desteği hepsi açık. Ekran açık. Ses orta düzeyde. Tamam. Mesafe ölçer orta düzeyde. Tamam. Burası bitti. Geri yaptık. Sürüş kontrolü gelelim. Şerit takip, motor freni tamam. Bunların hepsi mevcut. Geri yaptık. Saati orada ayarlayacağız. Ekran ayarları, ana menü seçimi, ana ekran tamam olsun. Bunlara gerek yok. Bunları da yapmayalım. Gövde rengi, gövde rengimiz ne renk bizim? Beyaz renk. Şu arkadaş. Açılışta o açılmış olacak. Eco mod ayarları, Eco mod, Eco göstergesi açık. Pedal evet açık. Ekranda pedal yakıt tüketimi. Evet, yakıt tüketimi olarak gösteriyor. Geri yaptık. Start stop gelelim. Start stop ekranda gözüküyor. Karbondioksit tasarrufu var. Sıfırlanmış halde zaten. O da toplam 150 gram. Hatta onu da sıfırlayalım. Sıfırlama şöyle mi sıfırlanıyor acaba? Bir bakayım.
Sıfırlama yok. Evet. Geri yaptık. Geri yaptık. Eko sürüş raporu. Geçmişi görüntüle diyelim. Şu an için sıfırlandığı için hiçbir şey göstermiyor. Geri yaptık. Hoş geldiniz efekti, hız efekti, ekran efekti mevcut. Tamam. Evet, burası ekran ayarları tamam. Araç ayarlarına gelelim. Aydınlatma, hoş geldin ışığı, otokabin lambası, ışık hassasiyeti, standart açık. Daha erken aç, erken aç, standart açık olsun. Onu da tamamladık. Geri yaptık. Sinyal lambasına gelelim. Sinyal lambası 3 kez yanıyor. Tamam. Kilit açış, anahtarlı kilit. Seçici kilit açmaya gerek yok. Tamam. Silecekler. Geri vites otomatik sil. Bu şeyde yağmurlu havada lazım. Yok, gerek yok. Damla sıktığımızda silsin. Tamam. Bunu da tamam arkadaşlar. Bakıma geldik. Bakım yağ kontrol sistemi 29.000 kilometre yazıyor. Tamam. Yağ filtresi ona da gerek yok. Lastiğimiz ona da gerek yok. Onlar zaten yeniledik hepsini. Hiç ona girmeme gerek yok. Değer girmeme gerek yok. Zaten hepsini girdik. Alarm zamanlayıcıya gerek yok. Navigasyon açık. Telefon açık. Evet. Lastik basınçları. Pardon, özür dilerim. Tekrar girelim. Lastik basınçları girdik. Ön hedef gerek yok. Ona da gerek yok. Arka hedef. Lastik basınç birimi. PSI girsin bize. Orada daha anlamlı olur. Sıfırlamayı başlat. Gerek yok. O zaten sıfırlandı. Birimler. Mesafe, yakıt. Kilometre litre olarak gözükecek. Tamam. 100 kilometre. Tamam. Çok güzel. Lastik basınçlarını PSI olarak gösterecek. Tamam. Sıcaklığı santigrat derece gösterecek. Tamam. Bu da tamam arkadaşlar. Dil, fabrika ayarları ve bitti. Evet. Bütün ayarları yapmış olduk değerli dostlarım. Şuradan yine menülerden geçiş yapıyoruz. Hızımız 0 kilometre. Evet. Yakıtımız full. Şu an bu şekilde kaldı. En son 674 kilometre yazıyordu zaten. O şekilde de devam ediyor. Bu ilerledikçe, kullandıkça düşecektir. Evet değerli dostlar. Bu şekilde ayarlarımızı yaptıktan sonra tekrar bir kapatalım. Size bir gösterim sunayım. Onu nasıl yaptığımızı bir görelim. Kapımız açık. Arabamız da beyaz oldu. Ekranı beyaz seçtik. Beyaz oldu aracımız. Evet değerli dostlar. Çünkü aracımız beyaz. Evet. Ve en çok tutulan rengi. Bu aracın, X-Trail'in en çok tutulan rengi değerli dostlar. Tabii garajımız da kalabalık. Kusura bakmayın. Hani girdiğimiz çıktığımız biraz zor oluyor ama motorlarımız falan. Evet değerli dostlar. Bu şekilde sabitledik. Allah'ın izniyle. Voltajı tam full yapmadım. 12.7 volt gözüktü sevgili dostlar. 12.7 volt zaten en full'de 13.2 falan gözüküyormuş. O şekilde getirmedim. Zaten yeterli.
Önemli olan bizim için araca şey vermesi, elektriğini vermesi, bize marşa bastırması. EFB akü arkadaşlar, 72 amper aldım ben. Güçlü bir amper aldım. Aracın maksat şeyi olsun. Bir de şu 760 amper. Bu da anlık çevre amperi arkadaşlar. Bu da motoru çalıştırırken kolaylık sağlıyor. Bu ne kadar yüksek olursa aracın çalışması o kadar rahat olur. Bilginiz olsun. Evet değerli dostlar, eski akümüzü de ayırdık. Zaten eski akümüzün olur hali kalmamıştı. Emektar diyelim. Onu da o şekilde kurtarmış olduk. Onu da artık yeni şeyde değiştiririz. Kaç modelmiş acaba? O modelde yazmıyor. Büyük ihtimal çok eskidir. Evet. Bunların değiştirdiklerini, yani aldığım adam değiştirdiğini zannetmiyorum. Büyük ihtimal en az 7-8 senelik aküdür. Evet değerli dostlar, bizden arabalan şansı, öyle diyeyim. Her türlü eksiğini gidermiş olduk aracımızın. Değerli dostlarım. Efendim bu Nissan X-Trail'imizde bugünü bu kadar olsun. Akümüzü, lastiğimizi yenilemiş olduk. Zaten bunları sizlere paylaşmış olduk. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Şimdi BMW'mize yakıt filtresi, polen filtresi, hava filtresi ve madeni yağı, yani motor yağını aldık. Onların da size tekrar paylaşımını yapacağım. Mercedes ML'in de bütün setini ve yine yağını aldık. Bundaki 5W30M arkadaşlar, BMW'deki 730 LD'nin yağını söyleyeyim size. O da size bir ön bilgi olsun. 730 LD'nin yağı 5W30 M, Manisa'nın M'si sevgili dostlar. Castrol için konuşuyorum. Bizim ML'nin, yani Mercedes ML 270'in de 5W30 C3 arkadaşlar. Onun da kodu o. Bu aracımız 8 kilo 8 litre 25 8.25 litre alıyor. Mercedes'imiz de 7,5 litre alıyor. Yarımşar litrede 75 litrede 70, yani 9 litre bunu aldık. 8 litrede 7,5 8 litrede Mercedes aldık. Bunların hepsinin değişimini sizlere tek tek göstereceğim. Evet değerli dostlar, tekrar aracımıza dönelim ve son bir kapanış yapalım. Şu araç, yani alet gerçekten çok faydalı bir alet. Herkesin almasını tavsiye ederim. Her evde bulunması lazım. Araçınız varsa akünüzü şarj etmeniz her zaman mühim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu bagajım motor kaputumuzu kapatalım hemen bir saniye. Evet, son şöyle bir çekim yapalım. Efendim bizden bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.